Başka kimse var mı? Çeneye otursana, bir kez görelim. Şu şeyi al. Bir dakika, bir dakika,
Al kolu, al kolu, al kolu.
Bir dakika.
Al koluna dikkat edin.
Çek beni abi, çek, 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 çek. Tamam.
Tamam.
Kafayı. Bu şekilde ama. Yok,
Sırt çevireceğiz de.
üstü Bekle, şurada takayım.
Bu tarafa mı kafa?
Evet, yavaş buraya. Yavaş. Tamam.
Sağlık çantası. Bak tekerlek ta ileride var.
Tamam.
Hangisine? Hangisine?
Buraya, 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 buraya.
Yavaş burada şey var.
Dönün abi, kaldır. Gelsin ileri. Gelsin, gelsin, gelsin.
Biraz daha git git biraz daha. Tamam. Hadi. Bırak hocam şimdi bana. Alıyorum sana.
Tamam.
Abi elini çeksin şimdi.
Biz yoldan Tekirdağ'a giderken o Tekirdağ yönünden geliyordu. Burada takla ata ata geldi. Hı hı. Buradan durdu araba. Bayan içeride kaldı ama erkek karşı tarafa gitmişti. Biz o şekilde onları bulduk.